Şimdi bir tane klasik gitar alalım elimize. Caz kasa var. Ondan sonra keman var. Bunu da mı yaptınız abi? Dedirtecek bir kırmızı Telecaster yazıyor. Teleciler burada mı? Geliyor. Geliyor. Büyük bir kutu var. Çok büyük bir kutu. Çok merak ediyorum ben. Elimde bir falçatayla videoyu açıyorum. Biliyorsunuz ben ya bir ürün beni yaptıysa olumlu anlamda ya da olumsuz <laughs> anlamda büyük hayal kırıklığına uğrattıysa ona video çekiyorum. Ben de ortası yok. Bana bir mesaj geldi. Onur hocam size bir tane saat hediye etmek istiyoruz. İşte gitar formunda, gitarlı falan filan. Ben de daha önce Temu'da buna benzer bir şeyler görmüştüm açıkçası. Velhasıl geldi ürünler. Fakat çok ilginç bir şey oldu. Az önce ekranda gördüğünüz Temu'daki ürünler gibi böyle print edilmiş, baskı basılmış şeyler değil. Çok çok farklı el yapımı, neredeyse gerçek gitardan ayırt edilemeyen çok ilginç duvar saatleri geldi. Dedim ki buna video çekilir. Hatta bence bana gereğinden fazla yollamışlar. Şunlardan yerde şu anda yaklaşık 10 kutu var. Çeşitlisini kendime seçeceğim. Fakat sizlere de birçoğunu göstermeye çalışacağım. Hakikaten biz gitaristler için kendimize alabileceğimiz muhteşem bir hediye ya da gitar çalan bir arkadaşınıza alabileceğiniz ultra muhteşem bir hediye olacak diye düşünüyorum. Hadi şimdi şu kutulardan birkaçını açmaya başlayalım. Evet, şimdi kırmızı Telecaster, siyah Jazz Master, siyah Stratocaster, klasik. Bir tane siyah Stratocaster açayım. Siz de bu arada şuralarda bir yerlerde hatta bu gitarların nasıl el yapımı yapıldığını görün. Çünkü ben onları görünce şaşırmıştım en çok. Ve aslına bakarsanız biraz da fiyatına hak vermiştim. Çünkü büyük bir emek var. Şöyle bir şey karşıladı bakın şimdiden. Sap ve kadran. Keseceğiz, açacağız artık bunları. Bakalım. Merakla bekliyorum. Şöyle kutuyu sallıyorum yere. Şöyle yapıyorum. <laughs> Tota. Abicim bu nedir ya? Oğlum bir şey söyleyeceğim. Hakikaten bu başka bir boyut. Düğmeleri durun durun. Aksanları, köprüsü, jack girişi. Şunu size bir yakından göstermem lazım benim ya. Şuna bakar mısınız? İnanılmaz bir işçilik. Yani manyetikler, köprüsü, şu volüm potansları, ton potansları, sapı, sap ayrıca yapılmış. Ben böyle bir kalite beklemiyordum açıkçası. Şöyle şuradan saati de ayarlıyorsunuz. Odanızda harika bir şekilde duruyor. Bu arada siyah Strat gerçekten çok güzelmiş. Ama hızlı hızlı geçelim. Sıradakilere bakalım, olur mu? Şimdi bir tane klasik gitar alalım elimize. Çünkü şu klasik gitarı videolardan gördüğümde çok beğenmiştim. Yakından şöyle bir 3 boyutlu haline bir bakalım. Merak ediyorum. Çok merak ediyorum hem de. Hemen açalım. Bakın. Oğlum. Oha ağır, bayağı ağır hem de. Abi bu ne yaptınız? Gerçek ağaç mı yaptınız ya? Ya bir şey söyleyeyim mi?
Hakikaten çok iyi bak. Abartmıyorum, çok iyi. Yani premium bir ürün. Müthiş premium gözüküyor ya. Şu teller, şu köprü. Baksana bu sefer gül ağacı yapmışlar falan. İyi duruyor oğlum. Çok iyi duruyor hem de. Şöyle, şöyle saatimizi de ayarlayalım. Bilemedim. Dostlar gerçekten adamlar yapmış. Devam edelim mi? Kırmızı Telecaster yazıyor. Teleciler burada mı? Hemen açalım şunu. Bu arada tabii ki bunları satın alabileceğiniz linkleri aşağıya ekleyeceğim. Abi bu da bayağı haşmetli bir şeye benziyor bu arada. Hemen şöyle şuradan açalım. <laughs> TL'ciler. Şöyle saati düzelteyim. Tata. Oğlum bu nedir ya? Ya şunun var ya bir Türk malı oluşundan yemin ederim gurur duyuyorum ha. Böyle bir işçilik, böyle bir el yapımı, bu kadar özen gösterilmesi çok güzel. Mükemmel bir ürün. Telecilerin seveceğini zannediyorum. Bunun renkleri de var. Siyahı var, beyaz tele var ve kırmızısı var. Ve şimdi sırada bir de metalciler için yine şaşırtacağım bir sürprizim var. Çünkü ben de çok merak ederim. Bunu da mı yaptınız abi? Dedirtecek bir geliyor. Geliyor. Tata. Bir dakika. <laughs> Oğlum bu nedir? Çok tatlı ya. Bir Flying V. Çok iyi olmamış mı? Gerçekten çok iyi olmuş. Şöyle göstereyim. <laughs> Abi manyetiklere bak. EMG manyetik mi yaptınız? Ne yaptınız oğlum? Şu ton potansları falan filan. Yine Rosewood klavye yapmışlar. Güzel abi. Hakikaten bu duvarda çok iyi durur. Bayıldım. Canım video çekiyorum, acil değilse. Hadi bay. Bir tane de büyük bir kutu var. Çok büyük bir kutu. Aslında onu çok merak ediyorum ben. Baksanıza abi, kocaman bir kutu. Bunun ne olduğunu çok merak ediyorum. Bakalım neymiş? Üstüne de yazmamışlar bunu çünkü. Birlikte görelim. Abi biraz fazla büyüksün sen ya. Devasa bir şey bu ya. Peki açalım. Açalım bakalım. Hazır mıyız gençler? Hop, bu da ne? Oha. Turuncu bir strat. <laughs> Konuşamadım heyecandan. Burada bir plak var. Oğlum çok iyiymiş lan. Abi bir şey söyleyeyim mi? Bir de kocaman biliyor musun? Abi bu nedir ya? Oğlum bu kadar işçilik. Tekrar aynı şeyi söyleyeceğim çünkü gerçekten dayanamıyorum ya. Nasıl yaptınız abi bunları ya? Yemin ederim şu köprü orijinal köprü ya. Çok iyi. Çok çok iyi dostlar. Bütün bu aletlerin, gitarların hepsinin farklı renkleri de var. Tamam mı? Onu da şey yapacağız. Ondan sonra ekleyeceğim. Arkadaşlar istek üzerine galiba ufak bir fiyat farkıyla isim yazabiliyorlar buraya. Atıyorum Onur Güler, Onur'a falan gibi. İstediğiniz ne varsa onu yazıyor ya da bir grup ismi yazılabilir. Sizin yaratıcılığınızda kalmış. Bu arada bu da çok ağır bir ürün. Bayağı ben size söyleyeyim mi? Rahat 1,5 kilo vardır. Rahat vardır yani. Fazlası var, eksiği yok. Güzel. Caz kasa var. Ondan sonra keman var. Abi yok yani, bitmiyor, ne yapayım? Ondan sonra hadi şu kemanı da açalım kemancılar için. Belki etrafınızda keman çalan arkadaşlarınız vardır. Onlara yollarsınız. Onlar görmek ister diye. Abi bak yani şimdiden ucundan görüyorum.
Şey çok iyi olmuş. Klasik gitarda da öyleydi. Galiba bunda da öyle. Bu böyle maun ağacı, ondan sonra görüntüsü gerçek tam böyle bir masif ağaç yani. Çok iyi gözüküyor abi. Geliyor. Abi büyükmüş bir de ya. Vallahi bir de kocaman çıktı ya. Şuna bakın oğlum. Çok iyi. Çok iyi bir görüntü. Yani şuna kemancılar bayılır. Bu arada boy olarak gerçek kemandan bir tık büyük. Biraz viola boyutunda. Doğal olarak da duvarda çok şık duracaktır. Yani çok güzel abi. Hakikaten ürünler çok güzel. Ben şu anda hangisini seçeceğime kendime karar vermedim. İlerleyen videolarda belki duvarımda bir yerde görürsünüz. Ondan sonra şöyle şuraya Cafer'imin fotoğrafının yanına asarım belki. Duracaktır ama dediğim gibi hangisi olduğuna videodan sonra karar vereceğim. Tekrar söylüyorum, sizler için açıklamaya link bırakacağım. O linkten gireceksiniz. Farklı renklerinde göreceksiniz. Ve isteyen arkadaşlar ya kendisine ya da enstrüman çalan arkadaşlarına hediye edebilirler. Çok bayıldığım güzel bir tanıtım videosu oldu açıkçası. Umarım siz de videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan beğen tuşuna, hype tuşuna basarsınız. Hatta yorumlarınızı yazın. Onlar da bizim için çok önemli. Ne diyeceksiniz bakalım? Kötü yorumlar yapmayın. Yo, ya da yapın canım. İstediğinizi yapın. <laughs> Fikir paylaşımı yaparız. Bu videoluk benden bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Yeni videolarda tekrar görüşeceğiz. Herkes kendine iyi baksın. Bay bay.